Gelin ağam, Bedar anamlar geldi, seni bekliyorlar. Bu arada Dilan yarışmada birinci olmuş.
Öyle mi? Ne güzel. Geliyorum şimdi aşağıya.
Tamam.
Haftaya İstanbul'a gidiyorum. Şu ihale için.
E çok güzel. Şimdiden hayırlı olsun Boran.
Sıla'yı da götüreyim diyorum. Hem annesiyle babasının kabrini ziyaret etmiş olur, hem de özlemiştir oraları.
Kaçmasından korkmuyor musun?
Onu kafese kapatamam ya. Ona ne kadar güvendiğimi gösterirsem, o da bana o kadar güvenecektir.
Haklısın Boran. Bu İstanbul yolculuğu size çok iyi gelecek. Göreceksin. Ya bu çok uysal bir şey değil mi?
Evet, ama benim çiftliğe daha genç bir at lazım. Bunları bir süre sonra yılkıya bırakmak gerekir.
Doğru, haklısın. Ama çok sevdim ben bunu ya. Kendime mi alsam acaba?
Ne güzel olur. Senle her sabah birlikte bineriz ata.
He.
Boran ağam, bir de bu tayı göstereyim size.
Bu çok küçükmüş bir Erdal.
Öyle ağam, biraz hırçındır ama ehlileştirdiği zaman görsen bunu. Bütün atlara nal toplatır.
Demek hırçın ha?
Bedar kadın, bu sene kış yaman geçeceğe benziyor. Kışlıkları hazır ettin inşallah.
Burada hangi kış yaman geçmiyor ki hanım ağam? Hepsini kuruttum, hazırladım.
He.
Bir güzel.
Ah güzel.
Hoş geldin anam.
Hoş bulduk güzel gelinim. Nasılsın kızım, iyisin? Biraz solgun görünüyorsun Narinim. Hasta mısın yoksa?
Yok anam yok. İyiceyim. Sizi gördüm daha iyi oldu.
Bizim Dilan şiir yarışmasında birinci geldi. Ona haber vermeye geldik.
Doğru diyorsun.
He.
Aferin Dilan'a.
Güzel kızım. Yavrum.
Hoş geldiniz.
Hoş gördük yavrum.
Dilan birinci olmuş. Ayşe söyledi şimdi.
Senin sayende Sıla. Sen olmayaydın o Celil, o Dilan'ı hayatta okula yollamazdı. O şimdi gerim gerim geriniyor ya.
Olur mu öyle şey? Dilan'ın içinde var okumak. Ben bir şey yapmadım.
Uy, uy ana ana.
Emir!
Oy.
Yetiş ana.
Ah ah.
Ay kolum.
Emir.
Bilme dediydim sana.
Ay kolum.
Yavrum. Uy,
Ay.
Ah.
çok mu acıyor oğlum, ne etsek Sıla?
Hah, hadi kaldır kaldır.
Kolu kırılmış.
Ha, hadi.
Doktora götürmemiz lazım.
Ay kolum. Ay.
Ay yavrum ay. Ah.
Gitmem ben doktora.
Ve...
İğne vurur şimdi.
E ne yapacağız peki?
Ee, Kırıkçı Orhan amcam var.
Bak.
O beni yedi.
Olur mu öyle şey canım? Nereden çıktı şimdi kırıkçı çıkıkçı?
Sen boyundan büyük laflar et dur Sıla.
İtiraz istemiyorum.
Ay.
Yavaş, yavaş Sıla.
Ay kolum.
Hadi yavaş.
Yavaş.
Emir'cim ben...
Yavaş Sıla.
Ayşe paltomu getir.
Tamam gelin hanım.
Aziz, Haydar! Aziz! Arabaya getirin, doktora gidiyoruz.